Tesadüf, ateizm görüntüsü altında kendisine gizlice tapınılan bir tür ilah haline gelmiştir. Bu sözler, kendisi de bir evrimci olan Fransız Bilimler Akademisi'nin eski başkanı, ünlü zoolog Pierre-Paul Grasset'e aittir. Grasset, evrimcilerin tesadüf kavramını nasıl ilah edindiklerini bu sözleriyle özetlemektedir. Evrim teorisine göre canlılık tamamen doğal sebeplerle, tesadüfler sonucunda doğmuş ve yine tesadüflerle gelişmiştir. Yani evrimciler tesadüfleri ilah olarak kabul etmekte, tesadüflerin tüm evrendeki hassas sistemleri ve canlıları yaratabilecek kadar akıllı, bilinçli ve güçlü olduğunu iddia etmektedirler. Onlara göre içinde bulunduğumuz ve sayısız hassas dengelerle donatılmış evren, milyonlarca farklı canlı türü, bu canlıların son derece kompleks sistemlere ve özelliklere sahip olan yapıları, zaman içinde tesadüfler sonucunda oluşmuştur. Oysa bugün biyoloji, paleontoloji, genetik, biyokimya, mikrobiyoloji gibi bilim dalları, canlılığın hiçbir şekilde tesadüfler ve doğa şartları sonucunda kendiliğinden meydana gelemeyeceğini kanıtlamıştır. Çünkü tek bir canlı hücresi dahi tesadüf kavramını tamamen geçersiz kılan büyük bir tasarım harikasıdır. Canlılıktaki bu üstün tasarım ve plan, onları üstün akıl ve sonsuz ilim sahibi olan Allah'ın yarattığının delillerindendir. Bu film boyunca evrendeki kusursuz dengelerin ve canlılardaki mucizevi yapıların tesadüfen oluşmuş bir yaşam iddiasını nasıl çürüttüğünü göreceğiz. Evrimcilerin sonsuz güç sahibi olan Allah'ın apaçık olan varlığını kabul etmemek için kendilerini tesadüf çıkmazının içine soktuklarına şahit olacağız.